Herkese selamlar, ben Yağız. Dop dolu, heyecanlı mı heyecanlı yeni bir Trade Up videosuna daha hoş geldiniz. Evet dostlar, bugün sizler için yapması aşırı kolay, sıfır riskli ve az riskli diyebileceğim dört farklı Trade Up buldum. Yani bugün karşınıza adeta para basma makinesi olan trade up'larla geldim. Ve bu videomuzda da bu para basma makinesi olan trade up'ları deneyeceğiz. dört farklı koleksiyondan trade up yapacağız ve toplamda on üç adet trade up'ımız olacak. O zaman lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Ama ayrıca sizler için bir başka güzel haberim daha var. O da yılbaşı çekilişi. Evet, şu anda Discord'umuzda devam etmekte olan iki adet, birincisi A K kırk yedi Frontside Misty görevde kullanılmış. Bir tane de Slate görevde kullanılmış ama Slate'in üzerinde dört tane pahalı sticker var. Bu çekilişe de Discord'umuza gelerek katılabilirsiniz. Onu da hatırlatmış olayım. O zaman şimdiden herkese bol şans. Trade up'larımıza geçelim. Evet, öncelikle birinci trade up'ımız Clutch kasası koleksiyonuna ait bir trade up olacak. Tamamen aynı skinlerden oluşan bir trade up. on tane mavi enderlikte floatları, yani aşınmışlıkları ise maksimum sıfır nokta sıfır sekiz yüz yetmiş beş olacak şekilde on tane Clutch kasasına ait mavi enderlikte skin'e ihtiyacımız var. Trade up'ın toplam maliyeti ise bir dolar otuz sent. Bu trade up'ı yaparken esas dikkat etmeniz gereken kısım skinlerin aşınmışlıklarının ortalaması. Aşınmışlıkların ortalaması maksimum, bakın burada görmüş olduğunuz gibi sıfır nokta sıfır sekiz yüz yetmiş beş veya altında olmalı. Ve skinin enderliği de tabii ki mavi enderlikte olmalı. Ama skin fark etmez. Clutch kasasına ait mavi enderlikte aşınmışlıkların ortalaması sıfır nokta sıfır sekiz yüz yetmiş beş olan skinleri dizin. Bu trade up'ı başarılı bir şekilde gerçekleştirin. Yani esas dikkat etmemiz gereken şeyler bunlar. Trade up'ın çıktılarına geldiğimizde ise bize buradan yetmiş sent ile maksimum karı getirecek olan skin Glock on sekiz Moonrise skin'i. Daha sonra yirmi bir sent ile Nova White Six skin'i geliyor. Daha sonra Negev on dört centlik bir kar yaptırıyor. Fakat M G yedi gelmesin. M G yedi gelirse elli üç centlik bir zarar yapmış olacağız. Bu da gerçekten kazancımıza oranla yüksek bir zarar ama zarar etme şansımız yüzde yirmi. Yani çok düşük bir oran. Bundan zarar edeceğimizi düşünmüyorum. Önceki trade up videosunda gördük abi, şans hiç bizden yana değildi. Umarım bu videoda tam tersi olur. O zaman oyunumuza geldik. Hemen şöyle skinlerimizi takas kontratında kullanalım. Gel buraya. Bu da clutch, bu da clutch. Böyle dizdim. Bu arada bu clutch kasası koleksiyon trade up'ından toplamda yedi tane yapacağız. Yani ben bundan hakikaten güzel bir kar bekliyorum. Şöyle aşınmışlıklarını kontrol ettiğimizde bakın bu sıfır nokta sıfır seksen dört, bu sıfır nokta sıfır seksen iki, yani sıfır nokta sıfır sekiz yüz yetmiş beşin altında olması yeterli. Ben de floatları çok rahat bir şekilde marketten satın aldım. Evet, o zaman daha da fazla uzatmaya, boş yapmaya gerek yok. Videoya mutlu bir şekilde başlayalım. üç, iki, bir. Aa, güzel güzel, not bad. on altı centlik karımızı yaptık. Gayet güzel. Hemen devam edelim. Kaldı bundan altı adet trade up'ımız. Şunları trade up'ta kullan. Bir dakika, bunlar clutch kasası. Evet, clutch kasası. Sen gel, sen gel. Evet, tamamen clutch kasasıyla dizdik. O zaman buradan bir tane Glock Moonrise'ımızı alalım. yetmiş centlik karımızı yapıp gidelim. Gaben, Glock Moonrise'ı buraya getirir misin? Teşekkürler. Lan Allah, lan Steam bağlantı hatası verdi.
Nerede kalmıştık? Evet Gaben, o Glock'u buraya getirir misin? Teşekkürler. üç, iki, bir. Aa, yapma. Ya tamam, kar ediyoruz ama yapılabilecek en düşük karı yapıyoruz. Artık bir şu Glock'u ateşler misin? Bundan geriye kaldı dört adet trade up'ımız. Bu sefer Alohalardan yana kullanacağım şöyle hakkımı. Bakalım bunlar bize uğurlu gelecek mi? O zaman Gaben, artık Glock Moonrise vakti geldi ve de geçiyor bile. üç, iki, bir. Güzel, güzel. Glock'u sıyırdık. Yapılabilecek en güzel ikinci karı yaptık. Sıradaki sanırım Glock olacak. Bunun ben hemen aşınmışını kontrol etmek istiyorum. Yes, fabrikada yeni çıkmış, harika. Şu ana kadar üçte üç. Güzel, güzel, kardayız. Clutch kasasından kaldı geriye üç adet trade up'ımız. Hemen şöyle hızlıca diziyorum. Hiç vakit kaybetme. Aa bir dakika, Spectrum iki koyduk. Bunu çıkart. Clutch olacak. Evet, güzel. Glock Moonrise. Nasıl bir totem yapsak? O zaman Gaben, bana çıkabilecek en kötüyü verir misin? üç, iki, bir. Ah hadi be. Yine yine bize en iyi ikinci kar getiren skin'i çıkardık. Nova Vahşi altı. Glock Moonrise. Ha, hadi abi artık alalım ya. yüzde yirmi şansımız var. Tam yüzde yirmi zarar da edebiliriz. Glock'u da çıkartabiliriz ama hadi Glock gelsin artık ya. Gaben, yılbaşı hediyemi verir misin? üç, iki, bir. Yapma, yapma, verdi. Verdi abi, yılbaşı hediyesini verdi. elli üç centlik zarar. Bu neredeyse bütün karımızı resetledi. Eğer bundan da zarar edersek Clutch kasasından zararla başlamış olacağız. Ama umarım öyle bir şey olmaz. Çünkü zaten olmayacak abi, endişelenmeye gerek yok. Alın size Glock Moonrise. İşte bu. Buradan da yetmiş centlik karımızı yaptık. Gayet güzel, harika gidiyor. Ah bir de Mag yedi gelmeseydi harika olacaktı ama umarım buradan da Mag yedi gelmez diye umuyorum. Tamamdır. Hepsi Clutch kasası koleksiyonundan. Buradan da Glock Moonrise'ımızı alıp şöyle temizinden bir bir dolar kırk centlik karımızı yapalım mı? üç, iki, bir. Gaben, güldür yüzümüzü. İşte bu, işte bu. Harika, mükemmel bir başlangıç. Fabrikadan yeni çıkmış, mükemmel. Evet, buradan gayet güzel bir kar yaptık. Zaten şu anda ekranın bir yerinde de ne kadar kar yaptığımızı görüyorsunuzdur. Clutch kasası yüzümüzü güldürdü. O zaman geçelim bir sonraki trade up'ımıza. Ama önce klasik sitelerden sıkıldıysanız şimdi size farklı bir siteden bahsedeceğim. Sitemizin adı Boosterland. Kasa açarken kullanabileceğiniz birden çok boost seçeneği ile kasada bulunan istemediğiniz itemlerin çıkmasını engelleyebilir. Bıçak çıkma şansını artırıp çıkardığınız itemi iki katı değerde satabilir. Hatta tek kasa açarak üç item arasından istediğin itemi seçmeyi sağlayabilirsin. Hemen açıklamadaki linkten siteye gidip bir adet bedava boost kazanabilir ve bir tane de bedava kasa açma şansı elde edebilirsin. Ha bir de siteye kaydolduktan sonra profil kısmına gelip Yağız kodunu kullanarak boost'unuzu almayı unutmayın. Bunu da hatırlattıktan sonra videomuza devam edelim. O da devrim kasası koleksiyonu trade up'ı. Skinlerimizin aşınmışlıkları, her şeyi aynı. on tane skin koyuyoruz. Fakat burada tek dikkat etmemiz gereken nokta skinlerinin aşınmışlıklarının ortalaması maksimum sıfır nokta sıfır sekiz yüz yetmiş beş olacak. Clutch Trade Up'ında olduğu gibi bunda da sıfır nokta sıfır sekiz yüz yetmiş beş olacak. Hepsi devrim kasasının mavi enderliğinde birer skin olacak. Bunları sağlamanız yeterli. Trade Up'ın toplam maliyeti ise bir dolar otuz sent. Kar oranı ise yüzde yüz yirmi üç. Yani buna harcadığımız paranın garanti yüzde yüz yirmi üçünü geri alacağız anlamına geliyor. Bu şekilde yorumlayabilirsiniz. Trade Up'ın çıktılarına geldiğimizde ise bize buradan en güzel karı getirecek olan skin M dört A bir S Amphisaurus S Factory New skin'i bir dolar elli sekiz centlik bir kar getiriyor. İkincisi Glock on sekiz skin'i sıfır nokta kırk altı centlik bir kar getiriyor. Üçüncüsü P doksan Neo Queen otuz dört centlik bir kar getiriyor. Fakat son iki görüyorsunuz. Sakkaku ve Banana Cannon gelmesin. Eğer bunlar gelirse ortalama kırk beş centlik bir zarar etmiş olacağız. Yani buradan kar yapmak için yüzde altmış şansımız var diyebiliriz. Evet, birazcık riskli ama kazancı da bol bir trade up. Umarım burada şans bizden yana gider. Buradan M dört A bir S'imizi alır. Yüzümüz mutlu çıkarız diye umuyorum. O zaman hemen şöyle trade up'ımıza geçelim. Evet, hepsi devrim mi? Devrim, devrim. Aşınmışlıkların ortalaması sıfır nokta sıfır sekiz yüz yetmiş yedi. Bakın bu sıfır nokta sıfır sekiz yüz yedi. Yani ortalaması sıfır nokta sıfır sekiz yüz yetmiş beşin altında olması yeterli. Bizim de buradaki ortalamamız yeterli seviyede. O zaman buraya tıkladığım anda o yeşil görüntüyü, M dört A bir S Amphisaurus'u görmek istiyorum. Gaben, onu bize verir misin? üç, iki, bir. Teşekkürler Gaben. Yapma. Okey. Okey. Zarar etmedik. Güzel. kırk altı centlik karımızı yaptık. Gayet güzel. Gelebilecek en iyi ikinci skin geldi. Ama M dört gelirse bu yaptığımız karın üç katını yapmış olacağız. Bu arada bundan iki tane trade up yapacağız. Son trade up'ı da şu şekilde hazırladım. Artık buradan M dört A bir S'i verir misin Gaben? Hadi, fazla uğraştırdın, fazla yalvarttın. O zaman üç, iki ve bir. İşte, işte bu, yes. Tertemiz. bir dolar elli sekiz centlik karımızı aldık. Devrim kasasından toplamda iki dolarlık bir karımızı yaptık. Gayet güzel abi. Şahane, nazar değmesin. Harika, mükemmel gidiyoruz. O zaman geçelim üçüncü trade up'ımıza. Evet, üçüncü trade up'ımız Spectrum iki kasasına ait bir trade up olacak. Görmüş olduğunuz gibi çıktılara baktığımızda buradan garanti bir kar elde ediyoruz. Yani bu trade up tam bir para basma makinesi dostum. Evet, skinlerimizin yine hepsi aynı olacak. Aşınmışlıklarımızın ortalaması maksimum sıfır nokta sıfır dokuz yüz yetmiş iki olacak. Yani az aşınmış sıfır nokta sıfır dokuz yüz yetmiş iki ve Spectrum iki kasasının mavi enderliğinde olan skinlerden olacak. Burada G üç Hunter skin'i gözüküyor fakat skin fark etmez. Spectrum iki kasasına ait mavi enderlikte bir skin olması yeterli. Trade up'ın toplam maliyeti bir dolar kırk cent ve profitability yani kar oranına baktığımızda vermiş olduğumuz paranın yüzde yüz on üç buçuğunu geri alıyoruz. Yani yüzde yüz on üçlük bir R O I'miz var. Return of Investment'ımız var. Çıktılarına geldiğimizde ise bize buradan en büyük karı getirecek olan skin M P dokuz Ghost skin'i otuz bir centlik bir kar getiriyor. C Z yetmiş beş skin'i yirmi altı cent. X M on on dört pompalı skin'i on altı centlik bir kar getiriyor. U M P kırk beş skin'i on beş centlik bir kar getiriyor. Ve en az karı getiren skin de S G beş yüz elli üç Phantom skin'i dokuz centlik bir kar getiriyor. Yani buradan zarar yapmamız imkansız. Evet, o zaman hemen şöyle takas kontratımızı dolduralım. Sen gel, sen gel, sen gel. Spectrum iki, Spectrum iki. Aşınmışlıklarını kontrol edelim. sıfır nokta sıfır seksen altı yani dokuz yüz yetmiş ikiden küçük. Güzel, bu trade up'ı başarılı bir şekilde gerçekleştireceğiz. O zaman buraya tıkladığım anda o karşımda M P dokuzu görmek istiyorum. Gaben, şansımızı fazla harcamak da istemiyorum. Önümüzde güzel bir trade up da var. Yani vereceksen bunda en kötüsünü verebilirsin Gaben. Ama bir sonraki trade up'ta bunu istemiyorum. Tamam, teşekkürler. Teşekkürler Gaben. Teşekkürler Gaben. üç, iki, bir. Yes! <laughs> Abi inanılmaz. Yani gülüyoruz. Evet, alabileceğimiz en karlı skin'i aldık. M P dokuz Ghost skin'i bize otuz bir centlik bir kar getirdi. Bu trade up'tan bir adet daha yapacağız. O zaman şunları da son kez şu şekilde diziyorum. Buradan da bir M P dokuz artık almayalım. Çünkü şansımızı bitirmek üzereyiz. Bir sonraki trade up'a birazcık şansımızı biriktirelim. Bence mantıklı olacak. Bundan kötü gelirse mutlu olabilirim. Çünkü şansımızı biriktirmiş olacağız. Neyse, çok saçma bir... Neyse, ne saçma bir düşünce yapısı abi. Ver işte en iyisini. üç, iki, bir. Oh, what the fuck? Abi şaka mısın? Yine gelebilecek en iyisi geldi. Buradan da otuz bir centlik karımızı yaptık. Mükemmel. Yani yüzde yirmi şansla iki kere gelebilecek en iyisi geldi. İnanılmaz, inanılmaz bir şans. Şu anda gerçekten güzel bir kardayız. Spectrum iki trade up'ı da gerçekten yüzümüzü hayli hayli güldürdü. O zaman gerçekten yüzümüzün asıl gülmesini istediğim trade up'a gelelim. O da son trade up'ımız olan parçalanmış kasası StatTrak trade up'ına. Evet, bu trade up'a baktığımızda önce dikkatimi çeken en büyük detay trade up'ın bir tık maliyetli olması. Toplam maliyeti on altı dolar kırk sent. Evet, ucuz bir trade up değil fakat çıktılarına baktığımızda buradan sekiz nokta yirmi dört dolarlık bir kar yapmamız an meselesi. Neyse, çıktılara gelmeden önce gelin trade up'ta neyleri kullanacağımıza bakalım. Öncelikle on tane yine aynı skin'e, kolay olsun diye hepsini aynı skin seçiyorum. Hepsi parçalanmış kasasına ait. StatTrak mor enderlikte ve aşınmışlıkların ortalaması ise maksimum sıfır nokta sıfır doksan üç olacak. on tane skin'e ihtiyacımız var. Bunları karşıladığınız takdirde bu trade up'ı başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Ha, soracak olursanız e peki ben bu aşınmışlıktaki skinleri bulamıyorum, nereden bulacağım diye, abi Google'a C S Float uzantısını kurarsanız onu kurduğunuzda skinlerin aşınmışlıklarını Steam Market'te satın almadan önce görebiliyorsunuz. Orada hangisi uyuyorsa o skinleri teker teker satın alabilirsiniz. Evet, trade up'ın çıktılarına geldiğimizde ise bize buradan maksimum karı getirecek olan skin Glock on sekiz Vogue StatTrak Factory New skin'i. yirmi sekiz dolarlık bir skin ve gelirse bize sekiz nokta yirmi dört dolarlık bir kar getirmiş olacak. M dört A dört Diş perisi StatTrak Factory New gelirse yirmi bir centlik bir kar yapmış olacağız. Yani yerimizde saymış olacağız. X M on on dört Entombed StatTrak Factory New gelirse de bir nokta on dokuz dolarlık bir zarar yapmış olacağız. Yani o da neredeyse yerimizde saydırmış gibi bir şey olacak. Evet abi, artık geldik zurnanın zırt mı zort işte öyle bir cümle o kısmına. Glock on sekiz içimden geçiyor abi. Hani ekranda o pembeliği göreceğim gibi şu an gözümde canlandırabiliyorum. Ama denemeden bilemeyiz. O yüzden hiç uzatmadan hemen gelelim trade up'ımıza. Trade up'ı artık şöyle diziyorum. Fazla uzatmanın anlamı yok. Floatları kontrol edelim. sıfır nokta doksan yedi, sıfır nokta yetmiş sekiz, sıfır nokta seksen iki. Yani aşınmışlıkların ortalaması maksimum sıfır nokta sıfır doksan üç veya altında olması yeterli. Evet Gaben, biliyorum bize çok güzel skinler verdin. Güzel bir kar yaptık fakat ucuna geldik. Yani ucundayız. Zurnanın zırt dediği işte o kısımdayız. Bize buradan glow vermen lazım Gaben. Neyi istediğimi biliyor. Fazla da konuşmaya gerek yok. üç, iki, bir. Aa, neyse neyse zarar yapmadık. yirmi bir centlik bir kar, yani yerimizde saydık diyebilirim. Ama o glow istiyorum ya. Yüzümüz gülsün. Lütfen verir misin? üç, iki, bir. Yes! Yes! İşte bu. Abi biliyordum ya. Bunu göreceğimizi biliyordum ya. yüzde otuz üçlük şansımız vardı. yüzde otuz üçlük şansla sekiz dolarlık karımızı da buradan yaptık. Fabrikada yeni çıkmış olması lazım. Yes! Fabrikada yeni çıkmış. Harika abi, harika. Trade up şu ana kadar mükemmel gidiyor. Bundan da kaldı son bir adet trade up'ımız. Bundan ne çıkarsa çıksın. Şu an totalde kardayız. Ama bir Glock on sekiz daha neden olmasın? Ha Gaben, verir misin? Bir tane daha verirsen on altı dolar karımızı alıp gideriz. Hadi Gaben, yaptım bunu. üç, iki, bir. Aa, yapma yapma. Neyse, üç tane trade up yaptık. üç farklı çıktıyı da aldık. Sonuca baktığımızda ise toplamda on üç adet trade up yaptık. Buradan kar, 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 zarar, güzel kar, güzel kar, kar, güzel kar, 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 minik kar, müthiş kar. Sonuncusu da zarar. Ve toplama baktığımızda ise biz bu skinleri Steam'den sattığımızda komisyonlar dahil net olarak on bir nokta elli bir dolarlık bir kar yapmış olacağız. Evet, yani bu trade up'ları buldum, yaptım. Sonucunda da on bir nokta elli bir dolar havadan kazanmış oldum. Yani gerçekten de evet, bu trade up'lar bir para basma makinesiymiş dostum diyebilirim. Harika trade up'lar oldu. Yüzümüz güldü. Umarım sizler de bu trade up'ları yapıp güzel sonuçlar elde edersiniz dostlar. E ne diyeyim, bulması benden, denemesi de sizden dostlar. Evet, umarım video hoşunuza gitmiştir. Faydalı ve de yararlı olmuştur. Yani kanala hala abone olmadıysanız bunu hala söylüyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir beğeni atmanız beni inanılmaz mutlu eder. Bu videolukta bu kadardı. Son olarak da o zaman kendinize, kendinize tabii ki söylemeye gerek yok. Çok çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Peace.